Birlikte Skyblock oynuyoruz.
Bana
Yanımda Berkay var, Keko abisi. Evet.
Hamza bana bak.
Bakıyorum.
He.
Aferin, hadi.
Bana bir sefer daha bak.
Hayır ya, hadi kasılmaya devam.
O zaman ben büyüteyim alanı sen.
Lan inek geldi.
Sakın. Sakın.
Sakın hareket etme. Sen de o, sen de o.
Sakın. Sen de.
Arkama da büyüt.
Hadi konuş Hamza.
Ay düşecek, düşecek.
Düşürdüğünü görmeyeyim Hamza, yerim seni.
Ben düşürmüyorum şu an. Kendisi düşmek üzere.
Korkma, onlar düşmez. Evet, kapıyı kapatsana.
Ha, tamam, altına blok koydum.
Hangi altını?
İneğin.
Hamza konuş artık.
Altına blok koydum. Konuşuyorum zaten.
Kayıtlı oyun şu.
Kayıtta şu an.
Hamza kalsın.
Oo, bal kabağı çıktı.
Hamza sen şu an bana hepsini at onları.
Niye? Sen asıl bana.
Alanı büyüteyim. Aa dur, doğru, ben büyüteyim. Ben kazayım. Uzaktan.
Şunu attım.
Şu anda yanımızda
Bal kabağı işimize yaramaz. Şunu da koy.
Aa atma, işe yarar.
Yok oğlum, koy şuraya gitsin.
Hamza şu an.
Kemik bloğu, kemik bloğu.
Dur, al şunları.
Önemli, önemli.
Al şunları.
Neyi alayım?
Berkay ile Hamza oynuyor şu anda.
Uy odun.
Al şunları da.
Kanalımızda yeni video çekiyoruz.
At.
Al şunu da.
5'te biz de çekeceğiz. Biz İzmirli.
Oğlum dur be biraz.
Abi sen de konuşmuyorsun.
Oğlum konuşacağım da şu an adayı genişletmemiz lazım.
Al.
Şunu biraz alta çekiyorum, evet tamam.
Sen kazma yap, kazma.
Kapa videoyu o zaman.
Yok oğlum, videoda genişleteceğim.
Tamam işte, kazma yapsana oğlum.
Tamam bir dakika.
Bak kemik şeye çıkıyor, bak kıramıyorum elimle. Bak benim seni. Kırdım şu an, gelmedi üstüme. Yap çabuk çabuk yap, kemik tozu bize.
Tamamdır, bekle.
Yap küçük. Bak bundan sınırsız yemek var bunda.
Neydi?
Bunda sınırsız yemek.
Nasıl sınırsız yemek?
Tabak gibi bir şey yapıyorsun. Ona bastığın zaman çabuk balta ver bana.
Biliyorum biliyorum.
Balta balta.
Balta mı lazım?
Ha bir de şey, kazma.
Tamam, onu da yaptım.
Ver bakayım abine. Ha abine para ver. Keko abisine.
Buyur Keko abisi.
Nerede? Ha. Oğlum bana ver.
Attım.
Hayır.
Attım.
Aç. Al. Balta sende kalsın.
Tamam, balta bende. Sakın kırma bak.
Koy koy.
Creeper falan gidebilir. Lan! Sen ne yaptın bir bana baksana.
Boş ver, boş ver, boş ver. Şu an biz Hamza ben kırayım sana.
İyi tamam, neyse.
Hamza ben kırayım sana.
Aynen öyle yapıyoruz. Tamam tamam tamam.
Sakın. Hamza alanı büyüt.
Bunu kesmemiz lazım.
Keselim.
Dur dur, ben tek atacağım şu an.
Atamazsın. Helal olsun.
Tek attım. Dikkat et, şey creeper falan.
Yok çıkmaz. Taş blokta çıkıyor. Madende yani.
Anladım.
Şu an çıkmaz. Siz hiç sıkıntı yapma. Korkma yani. Çünkü abim var buradaki abisi.
Domuz.
Yesinler Keko abisini.
Domuz.
Domuzu sakın atma.
Düşeceğim lan.
Yok yok. Domuzu sakın, sakın atma bak.
Atmıyorum.
Seni döverim, onu keseceğiz.
Ama domuz yenilmez.
Bismillah. Bismillah.
Atma.
Tamam, son bir kez vurmam lazım. Zıplayıp. Lan eti düştü.
Ya boş ver, domuz eti yenilmez Hamza.
Öyle diyorsun da yenirse çok iyi olurdu şu an.
<laughs> Sen alanı büyüt, alanı.
Biliyorsun yani durumu. Şunu da şuraya koyayım, biraz ekmek yapayım.
Hamza bak buradan istediğimiz kadar bak. Alalım çünkü koyun moyun.
20 tane ekmek yaptım.
Yap. Onu biz zoru seçmedik.
Nasıl zoru seçmedik?
Hayatta kalma zor. Zor. Şu an zor. Normal yapayım mı lan?
Normal yap, normal.
Yoksa zor yaparsak altımıza sıçarız.
Ah pardon. Evet, gerçek Minecraft'tayız. Tamam, anladık anladık.
Elimi sallıyorsun bana sen?
Yo.
Dur bir de ben bir şey alayım.
Şöyle kılıncım var. Şimdi Berkay'ı istesem burada öldürebilirim.
Sakın. Hamza üstünde eşya var.
<laughs> Tamam tamam. Oğlum ya hiç bir toprağın falan yok mu? Atsana bir bana.
Abi sen de hiç konuşmuyorum ben.
Ne Hamza? Ne oldu?
Yok bir şey, onu ben yazmadım. Al.
Kesin sen yazmadın. Bana biraz toprak falan bir şeyler ver.
Hepsini atıyorum sana şu an.
At. Oo tamam o. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Az kalsa baltaya atacağım. Hamza vallahi özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Korktun değil mi?
Seni öldürebilirdim ama yapmadım.
Niye?
Canım istemedi.
Oğlum sen burasını niye büyütmüyorsun? Bak burası çok kısa.
Tamam bekle, bu yansını büyüteyim.
Bak canavar kafası nasıl yapacağız? Onda sıkıntı olan.
Canavar kapısı mı? What?
Oğlum bak bu bloğu görüyorsun değil mi Hamza? Benim kazdığım blok.
Hangisi? Hani?
Bu canavar kapısını yapacağız işte.
Yukarıya koydum, neyse hallederiz şimdi. Eşyalarımızı sınırlı kullanmalıyız, tamam mı Berkay?
Aha! Hamza çabuk büyüt.
Büyütüyorum. Şu an telefondan oynadığımız o kadar açık.
Parlaklığı açsana.
Oğlum parlaklığı açsam ne olacak ki?
Oğlum çok iyi görünmüyor. Dur bakayım bir de benim.
Bende bayağı iyi görünüyor.
Ha bende de şu an en iyisi bende.
Nasıl olmuş? Biraz köşeleri de büyütmek lazım.
Aynen.
Konuşuyorum ya oğlum.
Hadi ver çabuk bana kazma.
Kaça gibi.
Bak vurayım lan sana.
Kime?
Sana.
Bana vurursan üstümdeki bütün kazmalar falan gider.
Tamam ver bana <laughs> kazmam kırıldı.
Bekle bir dakika. Şurayı son bir tane falan kaldı.
Hamza 100 olduk mu ya? 100 1 milyar mı olduk? 100 olduğumuz zaman aynen.
77'yiz şu an.
Çabuk kazma ver, vururum sana. 3'e kadar sayıyorum. 1. Sağ ol köle.
Köle mi dedin?
Şaka şaka, özür dilerim.
Kılıncım var.
Bak balta kazmam var. Eşya üstümde her bir eşya var.
O zaman akıllıdır. Bana bir daha köle dersen seni keserim.
Git İçine girebiliyor mu? Gel bak gel. İçine girdim. Hamza.
Tamam hadi ya devam.
Bir bana baksana, bana bak. Bana bak. Bana bak.
Hı.
<laughs> Aferin sağ ol amcam.
Aferin.
Oğlum ben kırayım ben. Koyun düştü.
Hadi kır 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 kır. Ben kırmıyorum şu an, sen kırıyorsun.
Ben kırayım. Özür dilerim.
Hep özür sen öleceksin.
Özür dilerim.
Tamam.
Kır. Heh, tamam.
Oğlum kaç oradan bak.
Kemik bloğunu aldım, kemik bloğunu aldım.
Baga giriyor baga.
Uy, iki tane ineğimiz oldu. Dur.
Baga giriyor oğlum.
Bunu köşeye atacağım, köşeye köşeye. Hop.
Özür dilerim. Heh, yeni seviyeye girdik. Oğlum bak şey vardı.
Ney?
Oğlum şu an baga girdi baga. Heh. Hamza çık yeni kattan. Çık çık. Ne oldu?
Aa! Yere düşüyorum.
Çık Hamza Hamza.
İçimde eşyalarım vardı.
Heh, tamam. Olsun olsun.
Öldüm.
Hamza sakın sen kırma bak baga giriyor. Tek blok.
Bu ne lan? Burada bir şeyler var. Tıklayayım şöyle.
Ne yapıyorsun lan?
Neyse İngilizce yazıyor.
Oğlum inek kaçsana inek.
Neyi kastın lan?
Kaç diyorum kaç kaç. Yine vurdum.
Evet şöyle bir tek bloktayım. Ne?
İnek öldü. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Geldim. Gecko abisi.
Heh geldim. Tamam.
Hiçbir şeyim yok artık. Her şey için her şey bendeydi.
Atayım mı sana?
At.
Gel. Bak.
Odunları falan.
Bunu atıyorum, bunu atıyorum, bunu atıyorum, bunu atıyorum, bunu atıyorum, bunu atıyorum.
2000.
Hepsini atıyorum.
Aynen çoğu şeyi at bana. Oo bak bir tane kitap var, oku diyor. Oku.
Oğlum çabuk kazmayı at bana. Kazmayı kazmayı.
Nasıl kazmayı?
Kazma sana geldi.
Gelmedi. Atar mısın bir daha?
Atsana. Geldi.
Tamam.
İnek kaçsana inek bak vururum sana.
Bayağı bir tane şey var toprağımız. Dirt yani İngilizcesi.
Oğlum bu inekler niye? Aha. Hamza.
Ne?
Sen bana bir sürü toprak ver. Ver bakayım toprakları sen bana. Top.
Oğlum birazını alayım, birazını.
Aa ben büyüteyim ben. Ben büyütürüm sen ver hepsini.
What is? Al.
At.
Atıyorum şu an.
Şu inekleri tövbe tövbe estağfurullah.
Dur, atamadı. İnekleri tövbe tövbe cidden.
Ha sen şimdi kazma al. Kazma veriyorum. Daha ama da buradan kaz Hamza, yoksa baga giriyor gel.
Nereden, tamam. Ve at sen bana kazmayı.
Attım. Attım.
Kendini atma lan, bana at ha. Aa bak ineği vuracağım, en sonunda yere düşecek. O yüzden vurmuyorum. Neyse biraz daha çekeyim. Ağaçlarımız büyüsün. Tamam şurayı ek.
Sabah olmaya başlıyorum.
Aynen. Sabah olmaya başlıyor. Tamam şurayı ek.
Arkadaşlar burada çok hemen acıkmayın yani.
Bütün yemekler bendeydi kanka.
Olsun olsun, sıkıntı yok. İnekleri yeriz. Senin yüzünden. Hamza şu an ne yap biliyor musun? Sende odun var mı?
Yine inek, yine inek. Oğlum bir sürü inek oldu lan.
Hamza şu an sende çimen varsa hepsini bana toprak at.
Ne? Çimen değil de 3 tane toprak var.
At.
Al. Attım ineğin orada.
Hani aldın mı?
Ben almadım, sen.
Aldım.
Tamam. Neresi lan, orayı şaşırdım.
Hamza şu an hiç kasma Hamza. Senin üstünde odun var mı?
Benim üstümde odun falan yok.
Tahta?
Yok.
Nasıl yok oğlum?
Hepsini aşağı düşürdüm, unuttum.
Al şuna bunu ekme ya. Sakın diyelim bir daha vurma oyunu. Seni yerim Hamza.
Oo çakıl var bak, bundan şey düşürebiliriz.
Çakmak şey mi?
Aynen. Böyle böyle kırıp kırıp ben onu şey yapayım. Ve bu arada ben hangi toprağı kıracağımızı unuttum. Senin sayende valla.
Ya yemin et. Odur.
Bir dakika, şu olabilir bak.
Değil. Senin belanı versin. Kaç.
Şurayı çakıl koyayım onun yerine.
Ha, koy.
Şöyle bismillah.
Düşüyor çakıl oğlum. Sağ koydum.
Bu olabilir.
Ha bu. Yok bu. Bu.
Oğlum al şurayı da koy.
Bu.
Hangisi, bu mu? Üstünde durdu. Bu da değil.
Hamza yerim seni.
Elimde elimde. Elimde koy. Hangisi?
1, 2.
Bu mu?
Bu olmasın.
Bu önünde mi?
Bu. Bu kaç? Bu.
Bu üstünde durdun.
Yok şu lan bak görmüyor mu? Bak bana bak.
Bu.
Heh o.
Değil.
Değil. Dur ben koyarım.
Koy. Oğlum ne yapacağız?
Bence şu. Bence şu.
Değil. Bug'a girmesin.
Nerede oğlum bu blok?
Dur ben.
Tam bu altındaki olması lazım. Bir dakika, şuraya bir sürü şeyler geliyor. Bu olabilir de şu inekleri bak ben bir ara tövbe tövbe.
Heh.
Heh bu.
Heh bak nasıl da buldum.
İşaretle onu işaretle.
Yok oğlum zaten bak şu mor şeyler içine giriyor, fark ettin mi?
Hamza bak yine bug'a girdi bak gördün mü?
Nasıl baka girdi?
He tamam düzeldi. Kendi kendine kuruyor.
Lan gerçekten öyle.
Hamza ben burasını büyüttüm. Ana düştüm.
Oh.
Düştüm.
Nasıl düştün? Bütün bloklar sendeydi.
Yok toprak. Belasını versin ölmüş.
Oğlum bir de bir sürü ineğimiz oldu.
Oğlum ben doğamadım.
Ne yapacağız? Bir de mantar ineğimiz oldu.
Heh, o da düşsün. Ben şimdi kazacağım.
Al biraz blok.
Şu anda blok veriyor.
Görmüyorum seni. Bu gitti.
Al.
Blok veriyor. Al Berkay diyor. Aldı Berkay.
Hamza bu balkağı dur. Kırayım ben şunu bekle.
Balkabağı lazım mı ki?
Lazım olabilir. Tamam. Şu an sana mı geldi?
Hay bana mı geldi? Bana mı? Yok, sana geldi.
Onu ver bana.
Sana geldi.
Yok gelmedi bana.
Aa bak bende 3 tane var.
Bal kabağı ver bana.
Kaç tane?
Bir tanesini.
Al üçünü.
Heh. Nereden sen?
Bize yemek de yapayım hemen.
Yemek sen nereden kazıyordun? Nereden kazıyorsun? Şunu mu? Birisini oğlum yemeği bıraksana.
Oğlum mecbur yemek yapacağız.
Yok sen bak neresini kazıyordun onu söyle bana.
Mor şeyler çıkıyor.
Peki. Bu.
Aynen mor şeyler içine giriyor. O olması lazım.
Heh. Bu onu şimdi kişi oğlum hani bende şey yok.
İşaretlemeye gerek yok çünkü içine mor şeyler girdiğinden anlayabilirsin.
Bal kabağı ver bana bak. Hamza düzlüğüm vallahi yanlışlıkla oldu.
Oğlum crafting table'ımız da yok değil mi?
Bal kabağı versene bana.
Ya bir dakika, bende başka kalmadı bu arada. Hepsini sende.
Bal kabağı sende Tövbe estağfurullah.
Ha dur bir bakıyorum.
Burada aç şunu.
Ha buradaymış. Ne yapacaksın ki onları?
İlle bal kabağı alacak.
Bay Cahit yeter bay.
Ama kıramam ama. Olmuyor. Olmuyor.
Sus biraz.
Sen de konuşmuyorsun gacı gibi.
İşaretleyeceğim.
Başka videolarda.
Evet arkadaşlar şöyle şurayı crafting table'ımızı koyduk. Buraya girdik ve... Oğlum niye heyecanlandın?
İşaretledim Hamza.
Ekmek yapıyorum. Evet ekmeğimizi yapıyoruz. Şöyle birazcık daha sopa yapayım. Cavit'i döveceğim.
Kimi?
Oyunda ben miyim lan?
<laughs>
Berkay'ı dövsene, oyunda ben miyim?
Sana da kazma yapıyordum az kalsa ya.
Hamza bana.
Berkay'a mı?
Aynen yanlışlıkla. Tamamdır. Balta falan da yaptım, kılıç.
Hamza şu an şeyin üstünde tahta varsa atabilir misin?
Tabii.
Şey yap, çit çit çit.
Çit mi yapayım?
Koyunları koyalım.
Aynen mantıklı.
Koyun gitti.
Seni öldürürüm.
Kırmızı.
Seni öldürürüm.
Kırmızı ama gitti kırmızı.
Ha tamam o zaman.
Kırmızı ben kazayım biraz.
6 tane çitimiz oldu.
Bak bal kabağının dışından kazan da söyleyeyim. Yoksa baga girer.
Tohum çıkarttım.
Heh, onu sakın yer hepsini. Bir yere sandığa koy onu sandığa. Onu bir de kazsana.
Sandığı. Ne?
Ne diyorsun kaç diyorum. Heh. Bir de sana eksiksin.
Buna bir tane tek vurayım mı?
Tohum önemli, ona acil. Hemen ne yapacağız?
Attım vallahi, tavuğu attım aşağı.
Bak bak, aklım çok iyi çalışıyor lan. Niye daha önce aklıma gelmedi? Bunları ekeceğim. Kırınca bana tohum gelecek.
Kaç tane var?
Aa, bunlar deniz şeyi mi? At gitsin bunları, yaramaz işimize.
Ben sandık geldi. Tamam tamam, ağaç geldi.
15 dakika oldu. Bu kadar oldu adamız.
Bitti mi şimdi?
Video bitecek.
Ne zaman?
Az kaldı.
Hamza sen çok daha bir tane çekeceğiz değil mi?
Aynen, daha bir tane çekeceğiz yani mecbur.
Bir sürü çekeceğiz. Çekeceğiz kadar. Hamza şu an bana <laughs> bayağı bir çiçek geldi.
Onu buraya ekemeyim maalesef. Bunu gidip şuraya ekeceğim.
Oğlum bize çiçek verdi ya. Bir de odun verdi.
Versene biraz bana odun.
Şu an bir tanecik odunum var.
Acilinden.
Atayım mı?
Olsun, at.
Gel.
Geldim bak, buradayım hadi.
Attım.
Bir de samanları alabilir miyim?
Saman şu an yok bende.
Yalan atma.
Yok. Oğlum sen bana balta kazma niye yapmıyorsun?
Yapayım, al balta. İstiyorsan al kazma.
Kazmayı da ver.
Al kazmayı al. Baltayla şey bende kalsın. Ben burayı niye bastım ya?
Vallahi aklıma bak ne geldi biri.
Unutmuşum. Bunu alıyorum hemen. İkili sandık yapacağım, yere düşürdüm. İşte ikili sandığımız hazır.
Ya Hamza sen biliyor musun bu işi?
Biliyorum tabii ya. Hemen birazcık daha çit.
Ne sakın düşeyim deme.
Yok oğlum, yok yok, düşürmem ya. O sırada ben düşürmüşüm.
Sen Hamza sen öyle onları evet.
Oğlum.
İşte ben işte çitleri ayarlıyorum.
Aha ne çıktı? <laughs> Ne çıktı? Hamza çabuk çit yap diyorum. Çit çit.
Yapıyorum işte.
Bu.
Ama yetmiyor. Yine en sonunda düşüreceğim ya.
Ha odun çıktı.
Yetmiyor, odunumuz yok Berkay, odun. Odun.
Odun bir tane çıktı.
Acil ver, acil.
Heh, gel.
Evet ver.
Ver attım.
Tamam, onu kazınca yine ver, alacağım ben. Ya bak git inek, düşüreceğim seni.
Al. Aldın değil mi?
Aldım aldım. Sen yine bana doğru at, tamam mı onları?
Tamam.
Böyle yavaş yavaş yapacağız işte.
Oğlum. İnek. Salak mı bu inek?
İnekler salak. Ay birisini itiyor. İnek itiyor.
Sakın sakın. Korkma onlar düşmez.
Tamamdır.
Bak -1'de -1'de.
Tam buradan.
Ha, odun.
Oğlum inek ucunda lan inek.
Odun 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 odun.
Tamam. İnek ucunda şu an. Berkay inek düştü.
Düştü mü?
Düştü ama ben değil.
Düştü.
Şuradaki inekler yaptı.
İki tane odunum var. Gel.
Tamam tamam, alacağım şimdi.
Attım. Attım attım bak burada.
Bu kadar oluyor.
Oğlum bak bu yine baka girecek.
Ya bak yürüyün gidin lan.
Yeni seviyeye geçtik.
Ya içinde ne var? İçinde ne var?
Oğlum çık da ben bakayım. Çık biraz. Çık ben bakayım. Çık. Çık lan. Ne var? Ekmek. Heh, bu ağaç çok büyük. Bu ağaç.
Tamam alacağım şimdi. Hepsini alacağım hepsini. Hepsini alacağım.
Ya şu anda yeni videomuzda Hamza çok zengin oldu. Berkay da zengin oldu. Mapaka.
Kırayım mı? Abi kırayım daha kolay gelir.
Aldım her şeyi. <laughs> Her şeyi aldım.
Arkadaşlar Cahit bayıldı.
Oğlum hadi ya yürü git. Aa inekleri öldüreceğim bak ben.
Al bu sen. Odun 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 odun.
Bak arkadaşlar şu anda yeni videomuzda Hamza hiç konuşmuyor.
Yaptın mı inekleri? Dur odun geldi bana.
Hamza konuşsana diyorum. O hep Berkay'la muhatap oluyor.
Muhatap oluyor.
Konuşsana. Konuşsana diyor.
Oğlum konuşuyorum zaten.
Hep konuş. Kaç kaç kaç.
Evet arkadaşlar şöyle çitlerimizi yapıyoruz.
No sen geldin sonuncu oldun be.
Şu an şuradan çitimi alıyorum.
Haydi odunları atayım. Odunları atıyorum gel.
Ben öyle seviyorum.
Çitimi aldım hemen.
Odun yok lan.
Oğlum bende vardı da hepsini dönüştürdüm işte.
Çift yap binekleri koyalım.
Yaptım yaptım işte te. Oğlum bak inek ineği itiyor, inek ineği itiyor.
Gel.
Oğlum siz düşman değilsiniz.
Gel odun. Odun odun attım odun.
Siz kardeşsiniz. Yok yok çitler tamam oğlum, işi tamam.
O bak kazma yap bana Hamza, sen bir şeyi bilmiyorsun. Ses sal ya.
Tamamdır. Siz içeriye girin şimdi.
Hamza o büyük ağacı sakın ekme.
Amano, omano.
Ha tamam, birisini içeriye koydum. Hatta ikisini yapacağım işte.
Şimdi kapı yap kapı. Şu an ben...
Çit kapısı için bana biraz odun atar mısın?
Çit kapısı al bir tane. Hadi ben kazma yapacaktım veremiyorum.
Şu an inekler daha önemli. Her yeri sarıyorlar.
Doğru söylüyorsun. İnek sirke git ya, öldüreceğim seni zaten.
Küfür yok, küfür yok.
Küfür mü ettim lan ben şimdi?
Yok abi etmedin.
Abim değil mi ben? Sen, ben 15 yaşındasın 14.
Şu anda yeni videomuzda Berkay geldi.
Heh. Tohum çıktı, tohum çıktı, tohum çıktı.
Tamam tohumları sen topla, ben de burayı kırıyorum.
4 tane tohum çıktı, 5 tane tohum çıktı. Bu ne? Karpuz tohumu.
Karpuz iyi olur, yeriz yeriz. Ha bak çok güzel oldu.
Tamam. Hepsini koydun mu?
Burayı. Hayır hepsi inekler girmedi. Oğlum inekleri tutamıyoruz mu lan orayı koymalık?
Balık. Ne lan bu? Ha, balık besliyoruz galiba. <laughs>
Aha bir tane daha tohum çıkarttım. Çok şanslıyım vallahi bir tane daha.
Vallahi 6 tane tohum oldu.
Benim de 2 tane oldu. Sandıkta şu an onlar. Onlar önemli olduğu için.
Onları direkt koyacağım ben. Hamza kazma yap.
Bir tane daha kırdım.
Kazma kazma.
Ben şu an inekleri sokuyorum oğlum içine.
Tamam çok şey.
Hadi gir gir gir.
Bir tane girdi.
Aha girdi bir tane. Bir taneyi daha yaptım.
Üç tanesi girdi.
Tamam.
Şu an bak her şeyi sandığa koyuyorum Hamza. Ben de hiçbir şey istemiyorum yoksa seni yerim.
Tamam tamam.
Şey yaparım gibi.
Hadi hadi hop. Yavaş yavaş bir tane daha sokacağım. Tamam şu an içeride kaç tane var bilmiyorum.
Sokmayı bilmiyorsan ben atarım koyunları.
Yok yok yapıyorum yapıyorum.
Bak ağaç bile bu yana koydum.
Hop.
Okey.
Hayır çıkın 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 çıkın. Yapmayın yapmayın. Lütfen yapmayın lütfen. Lütfen please please please.
Please ben de topla sandık.
Yapma yapma. Oh.
Please.
Oh çıkamadı çıkamadı. Oğlum bir tanesi girmiyor.
Hani ben sokarım bunu kaç. Nerede?
Şimdi biraz buğday yapacağım ve onlarla içeriye.
Onu öldürelim mi lan? Yeterince koyunumuz var.
Yok yok oğlum olmaz olmaz.
Puh.
Aa,
Hepsini çiftleştireceğim sonra.
Attım onu Hamza.
abi. Abi. Abi ben köpek istiyorum.
Ben şöyle çiftleştir. Şunu çiftleştir, şunları çiftleş.
Hem gece mi?
Çiftleştirdim iki taneyi.
Hem gece mi oldu bu oğlum?
Ha bak gün çiftleştirdim iki tane, bir tane daha koyunumuz oldu.
Heh, ben zaten oyunu attım ben.
Tamam şu an iyi oldu da bir tanesi beslenik değil.
İki tane kazma yaptım.
Diğeri
Kazma çünkü yetmiyor, hemen kırılıyor.
tamam bir tanesini bana verecek mi?
Niye?
Dur dur oğlum bende balta var ya uğraşma. Dedim.
Hamza beraber kılan ananı tövbe
Ne oldu?
Ne oldu lan?
estağfurullah. Yine inek çıktı.
Tamam tamam onu bana bırak.
Öldür öldür. Yemek olsun yemek.
Yemek mi olsun?
Öldür öldür. Dur ben öldüreceğim.
Bismillah. Bana bırak bana bırak. Yere düşmesin şimdi. O yüzden biraz ortaya getirip vurmalıyız.
Şu an
Oğlum çıksana karşımdan.
ben etleri aldım.
Ha tamam etleri ben aldım.
Berkay şimdi.
Şu an içeride ineklerimiz var.
Berkay şu anda yeni videomuzda mezara gidiyordu ve oyun bitiyordu. Videoya da az kaldı.
Ya ben zaten amına koyayım ne bağırıyorum ben?
İkinci video şey olacak.
Bunu sen niye aldın? Salak mısın ya? Keşke söylemeseydik onu.
Aynen ya.
Çok konuşuyor.
At biraz bana odun at. At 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 at.
Gel. Sandıkta da vardı sanki. Ha onları alırım.
Tamam tamam bakacağım sandığa da bakacağım.
Yo aldım. Ben yine bak ben.
Bakayım bir odun yok, buğday var.
Ah ananı. Tövbe estağfurullah.
Buğdayların hepsini çevirmiyorum. Ama ekmeği çevirmiyorum çünkü.
Çünkü inekler de var.
Onu öldüreyim mi ben?
Ona bağırıyor.
Ona vurdum ona. Bak kaçtı hatta. Heh tamam.
Öldürdüm. Emekliyi de ben aldım.
XP'sini al, XP'sini al tamam.
Hani ben alayım.
Bir level oldum.
Sen.
Yok deden.
Şerefsiz beni şeymiş oluyor.
Ne senin şeyin be? Bir kişiyi daha çiftleştirdim.
Odun Hamza al, odunu al. Hamza odunu al, Hamza burada.
Bir kişiyi daha çiftleştirdim.
Tamam. Çok çişsin mi? Yoksa buralış. Ölürler çünkü sıkışırlar.
Tamam tamam o kadar çok şey yapmam.
Videoya az kaldı değil mi?
Aynen.
Şşş. İkinci yemek çekiyor söyleyeyim.
Oo bak şu an bir tane daha geldi. Onu dur dur bana sal bana sal bana sal.
Bana sal Hamza, bana sal.
Bana sal bence. Hemen vurmak yok, hemen vurmak yok.
Niye yere atıyorsun?
Ya bu sürü ineğimiz var zaten.
Ya olsun.
Lan ne vuruyorsun?
Olsun.
Bak canım kalbim var, vurursan yerim seni.
Canım kalbin mi? Karnın aç mı?
Aç. Hadi bir tane.
Al biraz ekmek.
Hani?
35 tane var.
Hani at bakayım bana yarısını.
Al yarısını attım.
Geldi.
Hani Berkay'a bakın.
Afiyet olsun.
Hadi yiyorum bak.
Benim karnım daha acıkmadı.
<laughs> O bana Berkay. <laughs> O yüzden Berkay yanına gidiyor.
Hadi yiyorum.
Hani kabar?
Daha acıkmadılar.
Ha dur. Aha tamam, bunu içeri sok, sikerim seni abla. Koyun.
Oo tamam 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 tamam.
İçeri sok.
Şu an o beni takip edecek çünkü elimde buğday var.
<laughs> Hadi daha bir tane çıktı koyun.
O zaman koyunlara özel mi yapsak bir tane yer?
Berkay kazayım bir sene. He?
Bir tane yer diyorum koyunlara çünkü burası sığmaz.
Ha dur ben sandıkta toprak olacaktı. 32 tane 43 tane.
Toprak değil oğlum, bak şöyle diyorum.
Nasıl?
3 taneyi yaptım şimdi.
Ama yine sıkışır.
Olsun olsun, koyunlar sıkışmasın daha iyi olur.
Dur.
Biraz kemik tozu yapayım aynen.
Hamza düşüyor.
Babam saat kaç?
Dikkatli ol.
Şu an saat 16:24.
16:24 nasıl oluyor?
Ne bileyim oğlum.
5.
Hamza 16:24 kaç oluyor? Saat.
16:24.
Saat yani.
Gerçek hayat saati mi?
Gerçek hayat saat oluyor.
Ha tamam.
Saatler değil.
O zaman şey 10 kaç demiştin?
Dur bakayım. 16:24.
16:24. Saat 4'ü 16 geçiyor.
Bir saat var. Yani yarım saat falan. Cahit'in babası. Ya Cahit sen böyle yapar mısın abi?
Şimdi ikişer tane toprak
Gerçi sen çok oynamayı bilmiyorsun.
Abi böyle yaparım da yemek nereye düşecek?
<laughs> Dur ama bak nasıl biliyor musun? Bak. Hadi uçunda mısın de nasıl de.
Şu an bir tanesini içeriye kilitledim. Bir tane daha kilitlemem lazım.
Abi Berkay bir kere oynayayım be.
Bir tane gaz.
Ne kazacağım?
Bunu ortadakini.
Gel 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 gel, aferin.
De gaz.
Gel gel gel, biraz daha gel.
Nereden kazılıyor?
Gel gel biraz daha gel.
Kılıç. Kılıça bas.
Gel gel gel.
Kılıç.
Gel. Berkay hemen gel, arkamdan toprağı kapat.
Dur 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 dur. Ha geliyor.
Berkay.
Al onları al.
Berkay çabuk gel yardım et.
Neredesin?
Koyunları şu an. Çabuk vur bir tane yukarıdaki koyuna, yukarıdakine vur. Aşağıya düşür onu ya da itikle. Lan öyle aşağıya düşürme. Bak burada burada, gel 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 gel.
Ya ne orada dedim.
Gel gel gel.
Hamza <laughs> geliyor. Geliyor.
Gel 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 gel, buradan gel. Gel gel biraz daha gel. Kapat hemen arkasını, tamam mı? İtikle. Aynen kapat. Dur ben çıkayım hemen.
Gelmesin diye.
Yok yok, çabuk çık Berkay. Hemen bak hemen.
Çıktım.
Çabuk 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 çabuk. Yok yok yok. Dur dur. Şimdi ben düzelteceğim.
Al şunu. Böyle
Gel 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 gel. Bana göster onu, bana göster. Bana göster. Onu bana göster.
Hemen kapatacağım.
Onu.
Çık, hemen kapatacağım.
Tamam bekle. Elimdekini bıraktım. Kapat. Kapat çabuk kapat. Çabuk kapat.
Kaç.
Allah'ını seversen kapat. Oh, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Heh. Ama şimdi bize demir lazım.
Ha? Nasıl demir? Dur ben bunları da çiftleştiriyorum.
Vay, koyunları şey yapacağız ya.
Berkay ver kazayım onu.
Ne?
Ya senin telefonun yok kardeşim.
Şimdi çiftleştiriyorum.
Koyun gelecek.
Çiftleştirdim.
He. Söyle.
Ben Berkay'ı şuradan çekeyim. Şurası benim yerim.
Versene kazayım.
Yok olmaz, burayı ben kazacağım.
Kayayım bir kere, kazayım bir kere be. He.
Tavuk çıktı, tavuk çıktı. Tavuk çıktı, tavuk çıktı. Ne yapacağız bu tavuğu şimdi? Buğday. Buğday şey değil ya, şurada.
Evet Berkay.
Tamam zaten video bitiyor.
Versene ben orayı.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Şöyle Berkay da gelsin, bir çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi salla. Görüşmek dileğiyle.